Dolar verip futbolcu transfer etmek yerine hakem transfer etmeyi düşündünüz mü? Uzman hakemlerimizle şampiyonluk artık hiç uzak değil. Rakiplerinizden her zaman bir adım öndesiniz. Kötü takım yoktur, kötü hakem vardır. Kulüp başkanınızdan
Oğlum bu video sponsorluğuyla Erden Timur'un önüne düşmüş diyorlar, doğru mu? <laughs>
ısrarla isteyin. Üstelik şimdi hemen alırsanız kaybettiğiniz iki maçı bir şekilde bahane bulup iptal ediyoruz. Hemen arayın. Şampiyonluk yoksa mahsum var.
O bak işte amına koyayım. Yani gülüp eğlenebiliyoruz. Bunu Trabzon'a yapsaydım mesela yarrağı yemiştim ya. Ya bak Galatasaraylılarda Selahattin Baki yazıyor mesela.
Bir Mustafa Sinan attırdı Tray yirmi beşinci madem lacivertlisin bana vermelisin, iyi yayınlar.
Yani şakalaşabiliyoruz. Yani şakalaşabiliyoruz yani, anladın mı? Yani gülebiliyoruz. Çünkü onlar benim şaka yaptığımı, ben onların şaka yaptığını biliyor. Ben çok şaka yapmıyorum da.
Ömer Şerif attırdı Tray yirmi beşinci Fenerbahçe ve röportaj adam pırı.
<laughs>
otuz yan hakem, on altı var hakemi, son teknolojik var odalarımızda, sınırsız kartlarımızla hizmetinizdeyiz.
Arkada siz Doruk attırdı Tray yirmi beşinci abi ödül yirmi beş K kazanırsam beş senin.
Yarram ben sana yarışma kazandıracağım. Ödül yirmi beş bin lira. beş bin lira ben alacağım, yirmi sen alacaksın. yirmi alırım, beş bin veririm sana. Kabulse hemen kazandırayım. <laughs> Hatta dur. beş bin senin, on beş bin benim, beş bini de chat'e dağıtacağız. Sonuçta bu chatle kazanacaksın yani. Bu yayından Alper'e bahsetmek yok. on kişiye beş yüz lira dağıtacağız. Ya ben güvenemedim ya. Bu alır parayı birinci olunca kaçar chat. Bizim izleyici sonuçta amına koyayım, gerek yok. Şu videoda piç oldu, baştan izleyelim.
Milyonlarca dolar verip futbolcu transfer etmek yerine hakem transfer etmeyi düşündünüz mü? Uzman hakemlerimizle şampiyonluk artık hiç uzak değil. Rakiplerinizden her zaman bir adım öndesiniz. Kötü takım yoktur, kötü hakem vardır. Kulüp başkanınızdan ısrarla isteyin. Üstelik şimdi hemen alırsanız kaybettiğiniz iki maçı bir
B T H N beş bin dört yüz altmış bir attırdı Tray yirminci. Abi lollipop aldım yerken içinden karınca çıktı, midem bulandı.
Ya senin midenin çeperini sikeyim hocam. Biz bu infoyla ne yapacağız ya? Gözünü seveyim, videonun amına koydun ya. Lollipop almış da karınca çıkmış yerken bir... Ne yapalım amına koyayım? Kendi içinde yaşa bunu, yeme bir daha lollipop ya. Lollipop'a küs amına koyayım.
şekilde bahane bulup iptal ediyoruz. Hemen arayın. Şampiyonluk yoksa mahsum var. otuz yan hakem, on altı var hakemi, son teknolojik var odalarımızda, sınırsız kartlarımızla hizmetinizdeyiz.
Arkada siz Doruk attırdı try yirmi beşinci abi yeteneğimi izle dersin yirmiyi hak ediyor bu çocuk patenci Doruk benim tamamdır abi kabul chat beş kişi.
Lan ben para istemiyorum Doruk amına koyayım ama hile yapamayız. İzleyelim mi şu <laughs> Doruk'u?
İki yıl İtalya Ligi tecrübesi. Anlaşmalı gizli otel ve elden ödeme. Galibiyet yoksa mahsum var. Milyonlarca
Doruk Chess çok sinirlendi şu an. İstemiyorlarmış parayı. Diyorlar ki bir, biraz daha Doruk donate atarsa karşı tarafa basacağız <laughs> diyorlar. Bir kere daha donate şey isterse diyor karşı tarafa kazandıracağız diyorlar. Çok sinirliler şu anda. Gerginler.
Não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Bozuktum, tamir oldun. Ananı siktim, amir oldum. Köfteci Yusuf.
Şu anda cennetteyim elimde
Sikerim sizin hepinizin. Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin.
Ne haber?
İyi sen?
İyi.
<laughs> Allah.
Ne oldu?
Bu namaz kılınırken hani dönüp selam veriyorsun ya sağa sola.
Hı hı.
Ben de kız selam veriyor kapalı, tamam mı? Ama bana veriyor. Ben de aleyküm selam.
Sosyal medyada insanların annesine fütursuzca hakaret ederken sizi yetiştiren annenizi utandırdığınızı hiç düşünmediniz mi?
Yok. Çünkü o zaman fütursuz bir insandım.
Şimdi nasıl bir insansınız?
Fütürlü.
Fütürlü.
Ben de biliyorum tutmayacağını. Ama ya tutarsa?
Çağan attırdı try yirminci. Abi geçen Madara oldu'a mesaj attım, bu video komik beğenirsen koy dedim, yüzümüze bile bakmadı, ünlü oldu unuttu biz.
Yavşak oldular biraz, evet. Amına soktuklarım bana da söyleyin de ben de güleyim amına koyayım. Bir adam dizlerinin üstüne çökmüş, bu da siki değil mi?
Tamam.
Bakar mısınız? Buraya kolonya getirebilir misiniz lütfen? Kolonya alabilir miyim buraya kolonya?
Ben duyduğuma değil, yarrağını yediğime inanırım. Tövbe estağfurullah.
Şu anda cennetteyim, elimde alka.
Ah siktir git lan, öyle şey mi olur lan?
Alright, you can't do that. You can't do that either.
Why are you so fucking ugly, bro? Like,
Dostum olur musun?
Vurucun olurum almaz mı?
<laughs> Vurucun olurum he.
Adres verimi.
Ver gelmeyen namerttir.
Genç sever misiniz?
En sevdiğim bayilerim sitir kızlara.
Ben Yağmur'un annesiyim, neden beni sikmiyorsunuz? Yaşlı ve çirkinim diye mi?
Hoşaf sevmiyoruz be.
Ya Halil amına koyayım, önünde ayakkabı bağlanmaz bunun ya. Halil'e bak amına koyayım. Soyadı da Doğan. La benim amcaoğlu lan bu. Yo değil amına koyayım.
Güzel.
O Ali direkt. Fakir gösterişlidir. Zengin gürültülüdür. Serveti olan orospu çocuğu.
Şu anda cennetteyim.
Neyse beyler, yine orospu çocukluğundan kurtulduk son dakikada. Allah'tan servetimiz yok.
Oğlum adamlar Old Trafford'da Manchester'ı tokatlıyor. Bizimkiler Lugano'ya yeniliyor. Lugano futbolu bırakmadım oğlum.
En azından Lugano tanıdık isim. Bizimkiler Tırnava ile oynuyor. Tırnava diye isim mi olur amına koyayım?
Ula Icardi ile iki dakika daşşak geçmeye gelmiyor. Hemen daha zoruna atay. Irz düşmanı.
Beyler bakıyorum da Manchester'a koymamız birilerinin canını sıkmış. Canım ondan sıkkın değil ki. Bu kadronun konferans liginde ne işi var amına koyayım?
Oğlum bir de biz adamları üçlü çektirdik bizi yendikleri için.
Bir de adamlara galibiyet primi verseydiniz amına koyayım. Hem üç yiyip hem üçlü mü çektirdiniz?
Sorma oğlum, hapı yuttuk.
Nerede?
<laughs>
Galatasaray, marhaba. You're next. This is no Turkish league anymore. This is the big boys league, Galatasaray. You're not going to be facing yet another Turkish team. You are Manchester United.
Oğlum sana ne oluyor lan amına koyayım? Aa, Afganistan'da Bruno Fernandes'e bak amına koyayım. Buna ne oluyor? Ay İngiliz olsan anlarım amına koyayım. Siktir git Orta Doğu'da kardeşlerini kurtar. Sana ne oluyor amına koyayım ya?
What did we do to deserve this?
Bak nasıl ilk kez Galatasaray'ın galibiyetine sevindim.
Someone save us!
Çak lan amına koyayım, nasıl koyduk Manchester'a? Yalnız bu Samsung'un Samsung'un <laughs> Samsung tabii ki de Apple'a çap çakamaz da hani Samsung'un Apple'a çakışı muazzam.
Bundan sonra pazartesi ilk işim. Pazartesi günü ilk işim onun anasını nokta vuruşuyla sikmek olacak.
Please don't forget. <laughs> Ha sağ olsa da anasını sikserim. Ya berberden çıkarken insan kendini bir karizmatik hissediyor böyle berberin aynasında falan filan böyle. Ulan diyorsun ki ananı sikeyim, sağa bakıyorsun sola bakıyorsun yakışıklısın. Sonra bir fotoğraf çekiyorsun o aynı bulunduğun yerde yarrak gibi çıkıyorsun. Onun sebebi ne hocam tam olarak? Kadir Alkan paraya kıyıp aynayı mı amına koyayım büyületti acaba nedir yani?
Oh, oh my God.
Bear man, I breathe the mountain air man. Travel I've had my share man. I've been every.
Kanala abone olmayan herkesi götümden sikeyim. İyi günler.
Güzel
Kameran kalitesizdir. Hocam daha ne alayım amına koyayım ya? Daha ne alayım amına koyayım? Sen söyle. Sikik D S L R kamerayla mı gideyim?
Kızımı masal okuyarak uyutup yana
on beş. Arkadaşlar ben Kemalcan.
Ben parlak değilim. Ben iPhone on dört aldım.
Bu yüzden tıraşa gidemez oldum ok.
iPhone on dört aldım. beş sene kullanırım şimdi. O Kemalcan Patlan işleri. Güzel kızımı masal okuyarak uyutup yanağından öperek ayrıldıktan sonra hanımı çatır çutur sik. Tövbe tövbe oğlum.
Yanağından öperek ayrıldıktan sonra, hanımı çatur çutur sikeceğim zamana geçsem şu an keşke.
Anneni sikeyim. Ananı sikeyim. Adamın iki hafta ömrü vardı, o da gitti amına koyayım ya. Bunu yaşamayan adamın da ta amına koyayım. Bazen öyle anlar olur ki elinizdeki telefonu dahi ararsınız. Telefon nerede diye. Yaşamayan adam arkadan istiyordur. Ee, belli başlı cinsel yönelimlerinde vardır yani. Vardır.
Sen dedi vatan hainisin dedi, arabadan indi. Hayır dedim başkan, ne vatan haini? Sen dedi devletin makinesini dedi bilerek kırıyorsun dedi. Şimdi işi bilmiyor ya amcık ağzı. Dedim bak başkan haklısın dedim. Ben dedim devletin makinesini bilerek kırıyorsam orospu çocuğuyum dedim. Bana dedim orospu çocuğu de. Ama bilerek kırmıyorsam da
Sen orospu çocuğusun dedin değil mi Kadir Hoca? Yine büyük konuşmuşsun ya.
sen yanlış konuşuyorsan senin ananı dedim ben sikeyim. Dondu kaldı. Sen dedim bana ne ya, siktir git dedim. Sabaha kadar uykusuz kaldım.
Senin ağzını ısırırım, yerim seni ya.
İzin veriyor mu? Çekelim mi?
Böyle yanaklarını var ya. Çocuklar beni seviyor ya. Tam bir anne adayıyım ha. Şeyde okulda sevdiğin bir kız var mı?
Ee, erkekler var.
Bir
Hayda.
gün sen razıyım. Nasıl aldın aklımı, ne geçti söyle eline. Ben kara, sen neredeysen orası beyazdı.
Oğlum insanların bebekleri ne güzel düz yoldan geliyor ya. Bizim Murat ilk önce gidiyor sağ duvara kafa atıyor amına koyayım. Oradan kalkıyor ayağa kalkmaya çalışıyor, kafa üstü düşüyor. Dönüyor amına koyayım tuvaletin kapıya yapışıyor böyle yani. El alemin bebeğine bak, standart transit geldi ya.
otuz yılımı kadın psikolojisini...
Abi bir yıllık ilişkimden ayrıldım, rakı mezemi aldım, yayında aldım, iyi yayınlar.
Abini sikeyim ama ya. Afiyet olsun canım kardeşim, çok içme dokunur. otuz yılımı kadın psikolojisini incelemeye ayırmama rağmen hala şu büyük sorunun yanıtını bulamadım. Arkadaki dağ videosu ne alaka amına koyayım. Sig- Sigmund Freud. Hiç de yakışmıyor amına koyayım ya.
Ronaldo is coming!
Ronaldo?
What should we do?
There is nothing we can do.
Oğlum madar olduk. Sen bu videoları Türk izleyicisine servis ediyorsun. Amına koydum. Arkadaki video ne ya? Namaza duruyordum göt. O ne amına koyayım öyle ya?
Bu arada Kafle'ye selam der misin? Kafle ve Zıvays'a selam der misin?
Ara gazı iyi verdi. Tuvalet tasının içine bokunu koyan şahıs hiç utanmadım onu yaparken lütfen bokunu. <laughs> Eğer su var arkadaşlar, eğer tuvaleti temiz tutarsa bizden sonra giren küfür etmez temiz.
İbrahim abi kolay gelsin. Abi sağ olasın abi. Abi bir esprim var, çok komik abi ya. Yapayım mı sana? Abi yap abi be. Bir onun kapağını açabilir misin? Tamam açtım abi, buyur abi. Abi bunlar tost mu düşman mı?
Esale! <laughs>
Bu arada hanginizle konuşayım? Patron kim?
En büyükleri benim.
Belli ki.
Sen kardeşime mi güldün?
Tamam, en büyükleri bu, en salakları da bu. Bana patronun Tommy olduğunu söylediler. Ve o da sensin çünkü beni yiyecekmişsin gibi bakıyorsun.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Bak işte iki kez motorumu çaldın, seni bak nerede yakaladım. Bu sokaktayım. Ve streçle seni bağladım. Sabahtan beri sana işkence yapıyorum.
Bu haber gerçek miymiş lan? Motorunu çalan adamı streçle mi yakalıyor? Şey bağlıyor.
Streçlesin şu an.
Мам, знакомься, это Макс. Что, нельзя было кого-то получше найти? Мам, перестань, он замечательный. Подожди, я с Максом разговариваю.
Ay ananı sikeyim ya.
I see you with me, and you say, as long as I.
Yolunu gözlediğim.